Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Mehdi ve İsa Aleyhisselam'ı herkes tanıyabilecek midir? Eğer İsa Aleyhisselam, Hazreti Mehdi ve Deccal güneş gibi apaçık bilinecek derecede gelselerdi, akıl ve iradeyi kullanma imkanı kalmaz, herkes mecburen inanırdı. Ebu Bekirlerle Ebu Cehiller'in farkı kalmazdı. Gerçekten rivayetlerde anlatıldığı gibi minare boyunda, alnında kafir yazılı, bağrında bütün dünya işitecek derecede gür sesli, iki kulağı arası 30 metreyi bulan eşeğe binen bir deccal gelecek olsa, herkes ister istemez onu tanır, bu da imtihan sırrına ters düşerdi. O halde nazari meseleler perdeli, derin, tetkik ve tecrübeye muhtaç olmalı ki imtihandan maksat hasıl olabilsin. Ebu Bekirler yücelerin yücesine çıkarlarken Ebu Cehiller de aşağıların aşağısına düşsünler. Yoksa irade elden alınırsa imtihanın sırrı bozulur. İşte bu önemli sır sebebiyledir ki mucizeler seyrek ve nadiren gösterilir. Kıyamet alametleri de müteşabih bir derecede kapalı ve tevilli olur. Yalnız güneşin batıdan doğması böyle değildir. Apaçık olduğu için artık tövbe kapısı kapanır. Tövbe de iman da kabul olmaz. Çünkü o zaman Ebu Cehiller de imana kalkacak ve Ebu Bekirlerle eşit hale gelecektir. Yine bu imtihan sırrı gereğidir ki Deccal'ı Deccal namıyla beklememelidir. O deccallık haysiyetiyle değil, baskısı bir iradeci olarak bilinir. Onun içindir ki birçokları onu tanımayacaklardır. Ancak nuru imanın dikkatiyle tanınabilirler. Deccal ve Süfyan'ı olduğu gibi Hazreti Mehdi'yi de herkesin gündüz gibi apaçık bir şekilde tanıması beklenmez, beklenmemelidir de. Bu da imtihan sırrına ters düşer. Öyle olmalı ki her devir zamanlarında gelecekmişçesine Mehdi'yi beklemeli, eski devirlerde gelip geçtiği veya yaşadığı söylenebilmelidir. Garaibül Ehadis'te belirtildiği gibi Hazreti Mehdi'yi herkes tanımayacak. Ancak ehli irfan nuru imanla tanıyabilecektir. İsa Aleyhisselam'ın inişi de böyledir. Onu da herkes tanıyamaz. Ancak iman nurunun verdiği bir dikkatle bilinebilir.
Hz. İsa aleyhisselam geldiği vakit herkes onu hakiki İsa olduğunu bilmek lazım değildir. Onun mukarreb ve havası, yani ona manen çok yakın olanlar nuru iman ile onu tanır. Yoksa bedahet derecesinde, yani apaçık bir surette herkes onu tanımayacaktır. İnsan hangi konuyla çok meşgul olursa o konuda uzmanlaşır. İmanen zayıf veya ciddi bir şekilde arayış içerisine girmeyen insan, zamanlarında da yaşasa, yanı başında da olsa Hazreti Mehdi'yi de, Hz. İsa Aleyhisselam'ı da, Deccal'i de göremez, görse de tanıyamaz. Deccal, kendinin Deccal olduğunu bilir mi diye bir sual olursa, Deccal de, Süfyan da onca şerli icraatlarına rağmen başlangıçta kendilerini Deccal ve Süfyan olarak bilmezler. Sonradan anlarlar. Birçoklarının naklettiğine göre İslam Deccal'ı ve tini ve zeytunun manasını merak edip sorarmış. Suredeki ahseni takvimde yaratılan insandan kendine, emin beldeden de yeni kurduğu şehre bir işaret arasa gerek. Oysa bu sureden sonra gelen Alak suresindeki muhakkak insan çok çok azgınlaşır mealindeki ayet hem mana hem de cifir hesabıyla onun zamanına ve şahsına işaret etmekte, namaz kılanlara ve camilere tayyane tecavüz ettiğini göstermektedir. Said Nursi bir sözünde, demek o istidraçlı adam küçük bir sureyi kendiyle alakadar hisseder. Fakat yanlış eder. Komşusunun kapısını çalar. Allah cümlemizin günahlarını af buyursun.